Herkese merhabalar. 2011 model Nissan Qashqai 1.5 Dci aracın hava filtresi değişimini göstereceğim. Çok çok basit bir işlem. Bunu direkt kendiniz de yapabilirsiniz. Hava filtresi direkt akü, araç beyni onun arkasına yer alıyor. Şuradan tırnağına bastırıyorsunuz. Aynı zamanda burada da tırnağı var. Şu şekilde kaldırıyorsunuz. Hava filtresi bu duvara yapışık olarak geliyor. Bunu çıkartıyorsunuz. Çıkarttığınızda şuradaki takarken ki o yöne dikkat etmeniz için şuraya dikkat edin. Altı bu şekilde. Hava filtresini yerinden çıkartıyoruz, eski filtreyi. Görüyorsunuz oldukça kötü durumda. Burada da yeni filtremiz var. Ben MAN filtre kullanıyorum. Kodu C2420. Ama daha uygun alternatifleri de videoya yazıyor olacağım. Bu 10.000 kilometre sonra filtrenin geldiği durum. Lütfen aracınızı seviyorsanız bakımlarınızı aksatmadan düzenli bir şekilde filtrelerinizi değiştirin. Ben takmadan önce ıslak bir bezle şu hava filtresi kazanını ve içerisini silip o şekilde takıyorum. Özellikle şu emme kısmı, boğaz kısmına dikkat etmenizi tavsiye ederim. Toz vesaire gitmesi içeriye. Oraları güzelce temizledikten sonra takmanızı tavsiye ederim. Evet, eski filtrenin halini görüyorsunuz. Perişan bir vaziyette. Bu sadece 10.000 kilometrede gelmiş olduğu bir durum. Şimdi yeni filtreyi şu şekilde yerine takıyoruz. Kenarlarından contaların tam olarak eşit kapandığından emin oluyoruz. Zaten kendisi orijinal ürün olduğundan direkt olarak yerine oturuyor. Şu şekilde. Yerine bırakıyoruz. Kapağını kapatırken de şu alt tırnaklar şu şekilde alta geliyor. Ki bu alta gelmesinin sebebi de hava filtresini şuraya doğru bastırıp sızdırmazlık sağlaması. Bu şekilde direkt olarak kapatıyorsunuz ve işleminiz bitiyor. Bu şekilde.